Güvensan'ı kurdunuz Alparslan Bey'le, bir temizlik şirketi.
Güven sana tabii ki temizlik şirketimiz var.
O dönem için aslında hani çok da bilinen, yapılan bir şey değildi. Yani yapılıyordur belki ama bu kadar sizinki gibi kurumsal bir şekilde hareket eden bir firma zannedersem yoktu o zaman.
Girişimcilik fırsattı. Yani kimsenin olmadığı bir sektörde olmak çok önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ben espriyle karışık söylüyorum ama siz kompleksleri biz fırsata çevirdik. Kimsenin girmek istemediği bir sektördü.
Tabii.
Halen de öyle.
Hala, hala.
Yani yabancı sermaye geldi, bu sektöre girdi.
Hı hı.
En büyük pazar payını aldı. Halen bu ülkede bu sektöre giren yeni nesil girişimci yok.
Hı hı.
Sadece e-ticaret, teknoloji olarak giriyorlar. Yani bu ülkenin kültürüne bakacaksınız.
Hı hı.
Bu ülkenin kültür yapısına göre girişimciliğinizi ona göre evireceksiniz.
Ki hizmet sektörü, yani hepimizin her gün iş yerlerinin, evlerin temizlenmeye ihtiyacı var.
Kesinlikle. Evet. Olmazsa olmaz.
Bu kadar ötelememiz ve görmememiz çok enteresan.
Aynen. Biz girdiğimizde hatta zaman içinde beni tanıdıkça ya Münteha senin gibi bir kadının ne işi var bu sektörde, daha farklı sektörlere deli misiniz? Yani fırsat var burada.
Evet.
Yani dünya devleri geliyor bu sektöre giriyor ve biz en azından 31. yılımızdayız. Sürdürülebilir olmak bu sektörde çok zordu.
Hı hı.
Alparslan'a gelelim.
Evet, ona atlamayalım.
Evet. Şimdi biz yola birlikte çıktık ve müthiş bir mücadele.
Hı hı.
Sıfırdan başladık.
Hı.
Girişimciliğimiz hiçbir aile desteği olmadan ve tamamen güven, şirketin adı Güvensan ama gerçekten biz güvenimizi, yani kendi kişiliğimizi, değerlerimizi, itibarımızı masaya koyduk. En büyük sermayemiz oydu bizim.
Hı hı.
Yapabilme yetkinliğimizi koyduk karşı tarafa ve karşı taraf onu satın aldı bizden.
Hı hı.
Ve emeğimizin de karşılığını çok şükür yaşarken alanlardanız.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben hep şunu söylüyorum, yani biz bunun da öğretisiyiz. Yani herkes arkasında şunu, hiç mi ailenizden bir şey almadık? Gerçekten almadık, gerçekten.
Hı hı.
Ama borç aldık.
Hı hı.
Aileden almadık.
Hı hı.
Bize inananlardan borç aldık. Çünkü size birilerinin inanması çok çok kıymetlidir.
Evet.
Ve ben bankadan ayrılıp 9 sene sonra bankadan ayrıldıktan sonra banka da bana inandı. Ayrıldım, banka bana inandı.
Hı hı.
Kendi işlerini bana verdi.
Hı hı.
Çünkü bana şunu söylediler. Sen ne yaparsan en iyisini yaparsın ve arkandayız.
Biz senin arkan. Evet.
Burada şunun da öğretisi vardı. Siz aslında kimseye çalışmıyorsunuz, kendinize çalışıyorsunuz. Yani yaptığınız iş sizsiniz.
Hı hı.
Yani kendinizi ifade ediyorsunuz işinizde. Banka benim arkamda oldu, müşteriler benim arkamda oldu. Yani ben dış ticarette ikinci müdürdüm.
Hı hı. Hı hı.
Müdür yardımcılığım gelmişti ayrıldığımda ve bana dediler ki ya sen dış ticaretçi olabilirsin ama sen bu işi de en iyisini yapacaksın.
Hı.
Ve müşterilerim de, yani ithalat müşterilerim bana kendi binalarını, temizlik işlerini verdiler.
Şahane.
Müthiş bir şeydi bu.
Şahane.
Ve sonradan fark ettim. Yani işte Güven ve itibar en büyük sermaye. O yüzden boş yere söylemiyorum bunu.
Aynen öyle.
Ve öyle bir zorlu süreçten geçtik ki biz Alparslan'la. Bence Alparslan beni çok iyi anladı. Ben de onu çok iyi anladım. Biz çok iyi bir meç olduk.
Aynı dili konuşuyorsunuz.
Yani aynı, evet, yetkinliklerimizi biz birbirimizin önünde engel olmadık. Birbirimizin fırsatı olduk.
Hı hı.
Yani hem ekonomik anlamda fırsatı olduk, hem sosyal anlamda, hem de evlilikte. Akıllı bir kadın, akıllı bir erkek, yani nasıl ortaklıkta, evlilik de bir ortaklıktır.
Hı hı.
Siz para kazandığınız bir işletmede nasıl yetkinliklerinizi bir araya getiriyorsunuz? Evlilik de öyle bir şeydir.
Hı hı.
Yani iyi para kazanırken yetkinliklerimize biat edelim ama evlilikte bir dakika sen ben erkeğim, benim önümde olamazsın, sen kadınsın arkada duracaksın. Akıllı insanların yapacağı bir şey değildir.
Çoğu kişi böyle yapıyor ama.
Yaparsa kaybederler.
Genellikle aynen öyle.
O yüzden de bu sefer evlilikler zarar görüyor.
Hı hı.
Bence ikimiz de çok akıllılık ettik. Çünkü iki tane çocuğumuz var. Buna yenik düşenler
Hı.
şey oldular, zarar gördüler.
Yok olup gittiler, zarar görüyorlar veya.
Evet. İnşallah bundan sonra ikimiz de bu akıllılığımızı devam ettiririz. Alparslan sana da söylüyorum. Kendime de söylüyorum.
Buradan diğer hanımlara, beylere de söylemiş olalım, anlatmış olalım. Yani mutlaka her ilişkide bir kriz oluyordur, evliliklerde, şirket ortaklıklarında vesaire.
Olmaz olur mu?
Mutlaka stres yaşanan anlar, çözüm bulunamayan anlar oluyordur. Ama onları böyle yumuşak bir geçişle, değil mi? Topu böyle göğüste yumuşatıp hani tekrar devam etmek kıymetli.
Toplumsal baskı olmuyor mu? Ona da baskı yapanlar oldu, bana da yapanlar oldu.
Hı hı.
Yoldan çıkartmaya çalışanlar olmadı mı? Tabii ki oldu. Yani şimdi bir kere toplum güçlü kadın, ya güçlü kadın, güçlü erkeğe biat ediyorsunuz da yani insanız. Yani ben her zaman şunu söyledim. Ruhun cinsiyeti yoktur.
Evet.
Ruh cinsiyetsiz gelir. Ruh özgürdür. Ruh gider bir bedende hayat bulmaya çalışır. Yani şimdi ben kadın bedeninde bir Münteha Adalı ruhuyla yaşamaya devam ediyorum. Ya bunun önünde kim durabilir ki?
Hı hı, hı hı.
Ya bunun önünde kimse duramıyor. Ben bile ruhumun önünde duramıyorum.
Hı hı, hı hı.
Yani bedenim bile ruhumun önünde duramıyor.
Hı hı.
Gerçekten duramıyor.
Hı hı.
Yani bazen beden yorgun düşüyor, ruh hala kalk diyor, yapabilirsin diyor.
Aynen öyle. Evet.
Yani buna kalkıp bir başka canlının ya bir dakika sen dur ben erkeğim ya da dur orada kocanı eziyorsun. Kimse kimseyi ezmiyor.
Hı hı.
Herkes haddini bilerek yol alıyor.
Hı
Ama toplumsal baskı tabii ki oluyor. Yani kusura bakmasınlar.
hı. Hı.
Burada buna yenik düşen kaybeder. Hem ekonomik anlamda kaybeder hem sosyal anlamda kaybeder.
Münteha Hanım, siz cinsiyet eşitliği konusuna da farklı yaklaşıyorsunuz. Cinsiyet eşitliği dediğimiz zaman hep aslında kadınlar üzerinden yürüyen bir dil var ve sürekli buna çözüm arıyormuşuz gibi oluyor.
Ama siz daha farklı düşünüyorsunuz. Ne yapıyoruz orada? Yanlış mı yapıyoruz?
Vallahi yanlış yapıyoruz çünkü yıllarca kadın derneklerinde çalışırken biz kadın kadına kendi kendimize otururuz, konuşuruz. Sonra dedim ki ya biz kadın dedik dedik, kadının altını çizeceğimize üstünü çizdik.
Hı hı.
Çünkü bir yerden sonra bir şeyi çok böyle dile pelesenk ettiğinizde bir süre sonra değersizleşiyor.
Hı hı.
Sonra bu Kadınlar Günü'nde ya da etkinliklerinde şey dikkatimi çekti. Erkekler geliyor, konuşuyor. Ama sevgili kadınlarımız bilmem ne bilmem ne. Tak diye gidiyorlar. Tam biz ağzımızı açacağız, biz konuşacağız. Adamlar çekip gidiyor. Bir dakika dedim, burada bir yanlışlık var. Şunların bu konuda cinsiyet eşitliği meselesi konusunu bir kenara bırakın.
Hı hı.
Doğa, hayvan, çocuk, insan, sürdürülebilirlik, kurumsal, sosyal sorumluluk, hiçbir konuda erkek yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Biz kadın kadına.
Evet.
Bütün nerede duyarlılık varsa kadınların.
Eylemlerde hep önde kadınlar, değil mi?
Evet.
Pankart kaldıran kadınlar, konuşan kadınlar, demeç veren.
<laughs> Aynen. Bir de şey hani hiçbir şeyin paranın cinsiyeti yoktur diyoruz. Arya'da ben ruhun cinsiyeti yoktur diyorum. Girişimciliğin cinsiyeti yoktur diyorum yıllardan beri bu kadın girişimciliği için çağırırken. Burada bir şey var ve şirket departmanlarda bile cinsiyetler var. Yani departmanların bile cinsiyeti var. Aslında İK'cıların ve şirketlerin departmanlarında bile bir el atmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü İK'da kadınlar var. Kurumsal sosyal sorumlu hep kadınlar var. Yani duyarlılık kadına has bir şey değil. Yani bu annelik içgüdüsüyle olan bir şey de değil. Babalarda da duyarlılık var. Çocuklarını çok iyi bakan babalar var.
Hı hı.
Çocuklarını babalara bırakan kadınlar var. Yani demek ki bu insan olmakla alakalı bir şey. O yüzden ben dedim toplumsal cinsiyet eşitlik meselesini erkekler üzerinden konuşmak istiyorum.
Hı hı.
2017 yılında yazdım. 2018 yılı Nisan itibariyle yola çıktım.
Hı hı.
Yola çıktığımda herkes dedi ki bana, elini ateşe vuruyorsun, çok tehlikeli bir iş yapıyorsun.
Hı hı.
Çok tehlikeli dediler. Zaten temizlikçiyim. Her anlamda temizlik şart dedim. Ve yıllardır da bunu söylüyorum. Her anlamda temizlik şart.
Hı hı.
Çünkü bu konuların konuşulması gerekiyor ve ben gerçekten erkek bakış açısıyla toplumsal cinsiyet eşitlik meselesini anlamak istiyorum ve erkeklere yapılan cinsiyetçi kodlamaları konuşmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu toplumda değil dünyada erkeklere yapılan binlerce baskı var ve erkekler konuşmuyor.
Hı hı. Konuşmuyorlar.
Konuşmuyor. Ve erkekler duygularını dile getirmiyor çünkü erkeklik zarar görür baskısı var.
Hı hı.
O yüzden erkekler konuşuyor diye bir proje yazdım ama bu defa farklı konuşuyor dedim.
Hı hı.
Ne konuşuyorlar? Siz pek çok erkeği konuk alıyorsunuz. Yani gazetecilerden değil mi yazarlara herkes konuk oluyor.
Herkes.
Böyle baktığınızda, toparladığınızda genel olarak bizlerle paylaştıkları, anlattıkları şeyler ne? Yan yana geldiklerinde ne konuşuyorlar? Yani hep maç konuşuyor olamazlar değil mi? Yani sadece hayatları maç, yemek vesaire olmasa gerek. Onların dertleri, sıkıntıları neler? Bizim bu kadın meselesine nasıl bakıyorlar? Yani bizim bu kadar çok sesimizi çıkartmaya çalışıp sürekli kendimizi böyle kanıtlamaya çalışma şeyimiz var ya hani az.
Kadın dediklerimizde çok acayip konuşuyorlar. Yani kadın Amazon diyor, Nene Hatun'dan girerler, Amazon'dan çıkarlar. Yani kadınla ilgili tabii ki çok şey söylüyorlar.
Hı
Ama kendileriyle ilgili konuşamıyorlar. Aslında kendileriyle ilgili konuşabilseler empati yapabilecekler.
hı hı
Buradaki konu çok doğru bir noktadan girdim.
hı
Çünkü erkek kendisine yapılan baskıları, kodlamaları fark etmiş olsa toplumsal cinsiyet eşitlik meselesi çok daha kolay anlaşılır olacak. Erkek şunu söylüyor, beni bir kadın yetiştiriyor, kadın suçlu.
hı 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 hı
Evet, bu konuda da haklılar. Kadınların da erkeklerin, çünkü çocukları yetiştiren anneler.
hı hı hı
Tabii ki babalar da var. Burada şunu söylüyorum, evet bir kadın yetiştiriyor ama o kadınların yanında bir baba figürü de var.
hı.
Çocukların yetiştirme konusunda annelerin erkek çocuklarla ilgili motivasyonları da çok yüksek. İşte oğlumdur, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Erkek yetiştirme empozeleri bir kadının dilinden de çok fark dökülüyor.
Peki bu doğu ya da batı olarak baktığınızda fark ediyor mu? Yani ben genelde Anadolu'yu geziyorum.
Hiç fark etmiyor, hiç fark etmiyor.
İşte biraz Karadeniz'de bunu daha çok görüyorum. Doğu illerimizde görüyorum. Sanki Ege'de daha azmış gibi ama oralarda da mı yine?
Her yerde, her yerde.
Her yerde var. Dünya genelinde de.
Yani kadınların erkek çocuklarını evlendirme seremonisine bakalım.
Hı hı.
Yani gelinleriyle olan ilişkilerine bakalım.
Hı hı.
Erkek çocuklarının toplumda var olma hikayelerine bakalım. Hiçbir kadın erkek çocuğunun toplumda ezik olmasını istemiyor. Başı dik olsun istiyor. Ekonomik açıdan güçlü olsun istiyor. Psikolojik açıdan çok güçlü olsun istiyor. Tabii bunu kızı için de istiyor ama erkek çocuğu için daha farklı, daha farklı, daha güçlü.
Hı hı.
Çünkü kız çocuğu evlenecek yani ya da işte ekonomik açıdan mutlaka biriyle bir arada yola devam edecek.
Hı hı.
Bilmiyorum erkek kardeşiniz var mı?
Var. Evet. Aynen söylediğiniz gibi bizde. Şimdi ben de anneme seslenmek istedim.
Bende de var.
Evet.
Yani sonuçta yani biz kız çocukları bir şekilde hayata tutunuyoruz. Ve annelerimiz, babalarımız bizim bir şekilde hayata tutunma olasılığımızı cepte görüyor.
Hı
Erkek çocuklarının ise tutunma olasılıklarını mutlaka kendilerinin o tahtını bahtını yapma konusunda aile bu motivasyonu kendilerinden başlatıyorlar.
Hı hı.
O dillerinden başlıyor. Eylemleri, sermayeyi aktarma konusu bile aile bu sorumluluğu kendinde görüyor.
Hı hı.
O yüzden erkek çocuğunun sermaye konusunda bile aileden beklentisi çok, eğer varsa ailede çok yüksek. Yani biz kız çocuklarının aileden beklentisi çok, yani doğuşumuzdan beri çok o beklenti içine girmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani ya zaten evleniyor kadın, bir erkeğin getirdiği bir parayla geçiniyor ya da okuyorsa kendi zaten kazanıyor ve ilerliyor.
Aynen.
Aileden bir beklentisi olmuyor.
Aynen. Bir de erkek duygusal olarak hiçbir ihtiyacını masaya koyamıyor.
Hı.
Ne ailede koyabiliyor, ne annesiyle, ne kız kardeşiyle, ne babasıyla, ne erkek arkadaşıyla, ne kız arkadaşıyla ve güçlü olma motivasyonu toplumun ona verdiği ciddi bir baskı.
Hı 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 hı.
Ve ekonomik olarak da, yani bir kız arkadaşı varsa ekonomik olarak kendini güçlü hissettirmek zorunda hissediyor ve kız arkadaşı ona o baskıyı yapıyor otomatik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaptığımız etkinliklerde soruyoruz, yani ekonomik olarak kendini iyi hissetmediğin anlarda kız arkadaşına bu baskıyı alıyor musun? Evet diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kızlara soruyoruz, yani işte ekonomik olarak daha güçlü bir erkekle mi birlikte olmak istiyorsun?
Evet diyor.
Kaçınılmaz cevaplar böyle geliyor. İşte erkeğin fiziksel olarak güçlülüğü.
Hı hı. Orada da etkiliyor.
Kesinlikle.
Fiziksel olarak da güç.
Yani evliyken erkeğin ekonomik olarak gücünü kaybetmesi evliliklerde sorun oluyor.
Hı hı.
Bir erkek bir kadını ekonomik olarak hayatı boyunca sırtında taşırken bir kadın bir erkeği sırtında taşımak istemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka evlilikte o dengeyi bozuyor. Toplumun baskısı geliyor, evde oturan erkeğe baskısı geliyor. Binlerce baskı var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ilişkileri de bozuyor. Erkekler nasıl konuşsun?
Hı hı. Hep erkeğin çalışıp eve para getirmesi bekleniyor.
Konuşamıyor.
Halbuki hep güçlü olmak zorunda ve her şeyi o yönetmek, o koordine etmek zorunda.
Erkek güçlü olmak zorunda.
Hani koruyup kollamak zorunda.
Ve ruhun cinsiyeti yoktur diyoruz.
Halbuki evet aslında.
Biz kadın olarak nasıl özgürlük, yani biz kadınlar o kadar uyandık ki, o kadar net ifade ediyoruz ki taleplerimizi, özgürlük alanlarımızı belirliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Neyi yapıp neyi yapamayacağımızı çok net söylüyoruz.
Hı hı.
Erkek söyleyemiyor. Biz ne diyoruz? Çocuk bakımında bile erkeği işin içine çekerken erkek bir kadını ekonomik olarak işin içine çekemiyor.
Hı hı. Hı hı. Öyle olduğu zaman da biz erkeğe farklı bir şekilde yaklaşmak zorunda kalıyoruz aslında.
Evet. Evet.
Her iki tarafın da bocalaması çok normal. Bence bu bir geçiş dönemi, geçiş süreci diye düşünüyorum, değil mi? Bir şeyler değişiyor.
Yani ben şunu söylüyorum. Kadınların uyanışı çok net. Kadın güçlenmesi çok net.
Hı hı.
Şimdi erkek konuşamadığı için öfkesiyle, şiddetiyle çok net konuşuyor. Yani aslında konuşabilse, birazcık daha rahatlayabilse, erkeklik demek bu demek olmadığını anlayabilse, konuşamadığında konuşmuyor yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada biz bu projeyi yaptığımızdan beri hep şöyle, işte siz erkeği mağdur gösteriyorsunuz, masum gösteriyorsunuz. Konu bu değil.
Hı hı.
Konu ne mağduriyet ne masumiyet.
Hı hı.
Yani iki tarafında mağduriyeti de var, masumiyeti de var. Yani burada insan olmaktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani konu cinsiyetlerden bağımsız insan olabilme halidir.
Hı hı.
Aslında toplumsal cinsiyet eşitliği.
Aslında diyorsunuz ki doğru iletişim dili kurulsa her iki taraf da birbiriyle çok daha iyi anlaşabilir.
Kesinlikle.
Her şey çok daha güzel olabilir.
Kesinlikle.
Her iki taraf daha da rahatlar, bir rahat bırakır, şöyle bir oh der yani.
Kesinlikle yani erkeğin bir rahatlaması lazım.
Evet.
Yani bu toplumdaki bu kodlamalar erkeği o kadar sıkıştırıyor ki.
Hı hı.
Yani erkek buradaki şunu örnek veriyoruz. Bakın diyoruz, kadınların özgürleşmesi, yani bir kadın ne yapıp ne yapmayacağını açık net ifade ediyor.
Hı hı.
Siz ifade edemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani namus nedir dediğimde hemen hemen dikleniyorsun.
Evet.
Hemen palazlanıyorsun ya da bir kadını gösteriyorsun.
Hı hı. Ama sadece namus kadında değil yani. Erkekte de namusu konuşmak gerekiyor belki. Biraz da Arya Woman'a geçmek istiyorum. Siz Arya Woman'ı Ahu Serter'le kurdunuz. Onu da çok seviyorum. Ona da çok selamlarımı iletiyorum buradan. Onun hikayesi nasıl başladı? Siz başkalarının hayal ortağı oldunuz orada ve hep diyorsunuz, zaten vurguluyorsunuz kendi kurduğunuz girişimle, kendi işinizle de alakalı diyorsunuz ki aslında pek çok fırsat var. Ama bazılarımız o fırsatları görüyoruz, bazılarımız görmüyoruz. Siz birilerinin hayallerini nasıl ortak alıyorsunuz? Arya Woman'da neler yapıyorsunuz?
Şimdi sevgili Ahu ile yollarımız 2012'de kesişti. Ben Kadın Girişimler Derneği KAGİDER'deydim.
Hı hı.
Halen de devam ediyor. Çok farklı sivil toplum örgütlerinde üyeliklerim. Ahu da o yıl aramıza katılmıştı. Bir şekilde birbirimizi fark ettik.
Hı hı.
Ahu bana işte Türkiye'de kadın odaklı bir yatırım platformu yok fikrini benimle paylaştığında, benim zaten konum hep eşitsizlik.
Hı hı.
Yani eşitsizliklerden bir eşitlik arayışı hep vardı. Yani belki Siverek'ten çıktığımdan itibaren başlayan yolculuğumun tamamı böyleydi.
Hı hı.
Çünkü oradan çıktığımda anladım ben bir eşitsizliğe maruz kaldığımızı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bütün hayatım boyunca da hep projeler yazmaya başladım her konuyla ilgili. Arya Kadın Yatırım Platformu, kadın odaklı bir yatırım platformu fikri çıkınca zaten kadınların ekonomik ve sosyal anlamda var olma hikayesi için sivil toplum örgütlerinde çalışıyordum.
Ve kadının sermaye erişim konusu başlı başına bir problemdi.
Hı hı.
Yani kadınları uyandırıyoruz, yapabilirsin diyoruz ama konu para.
Hı hı.
Bu da sermayedeki eşitsizlik kısmı için müthiş bir fırsattı.
Hı hı.
Yani benim felsefemle çok uyuşan bir şeydi. Ve yolculuğumuz öyle başladı. 2013 yılı itibariyle de start verdik. Arya Kadın Yatırım Platformu'na akredite bir melek yatırım ağı olarak yola çıktık.
Hı hı.
Ben de bir melek yatırımcı oldum.
Hı hı.
Girişimciliğimin yanı sıra. Orada 6 milyon dolara yakın 10 yılda, yani 10 yılı aşan süreçte 6 milyon dolara yakın kadın şirketlerine yatırım yapıldı.
Hı hı.
50'ye üzerinde melek yatırımcı kadın hayata geçirdik.
Desteklendi.
Bir kere melek yatırımcılığın misyonerliğini yaptık.
Hı hı.
Kendimizden başlayan bir süreçti. Bu süreçte ben de öğrendim çok şey yatırımcılık adı altında. Çok kadın arkadaşımıza da artık yani mentorluk değildi konu artık.
Hı hı.
Finansı da paylaşmaktı.
Hı hı.
Sahip olduğumuz finansal kaynakları da paylaşmaktı hikaye. Çok da güzel gitti. Sonra 2023 itibariyle de İş Bankası ortaklığında bir etki yatırım fonuna dönüştük. Hem melek yatırım tarafımız devam ediyor, hem fon tarafımız devam ediyor. Fonda da 13'ün üzerinde şirkete yatırım yapıldı. Orada da yanlış hatırlamıyorsam 3 milyon doların üzerinde bir yatırım yapıldı. Bir kere Türkiye'deki ekosisteme, yani girişimcilik dünyasına daki sermaye konusunda bir para akışı, nakit akışını sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Müthiş bir şey oldu. Hem kadın girişimciliği anlamında hem etki yatırım fon anlamında. Bir kere fonda şirket yönetiminde kadın olmayan şirketlere yatırım yapılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında böyle bir şart getirdik.
Evet. Hı hı.
Arya'da hem kadın network'ünü yarattık.
Hı hı.
Hem melek yatırımcı misyonerliği oluyor. Hem sermayenin dağıtımı konusunda. Şimdi aramıza yeni bir banka daha katıldı. Akbank'la da bu mentörlük kısmında yatırım alma süreçlerinde Akbank'ın sponsorluğuyla da yeni bir oluşumumuz daha devreye girdi.
Hı hı. Hı hı.
Mevcutta vardı ama Akbank'ın sponsorluğu da devam edecek. Fon tarafımız İş Bankası ile devam edecek.
Hı hı.
Müthiş gidiyoruz.